Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Uzak Şehir dizisinden yeni kamera arkası görüntüler geldi. Zerrin ve abisiyle annesiyle vedalaşır gibi görüntüleri geldi. Acaba nereye gidecek ki böyle bir vedalaşır gibi kucaklaşma ve görüşme oldu. Ve Nare'nin bugün fanlarıyla muhteşem fotoğrafları geldi. İkinci bir görüntülerimiz Alya ve Cihan'ın mobilya çekimleriyle olan fotoğrafıdır. Yeni paylaşımlarla yeniden birlikte olacağız.